Alanya Minibüsçüler, Otobüsçüler ve Servis Araçları Odası Başkanı Doğan Bacak, koronavirüs günlerinde Alanya'da en çok etkilenen sektörün ulaşım sektörü olduğunu belirterek, sokağa çıkma yasağının olduğu günlerde koronavirüs önlemleri kapsamında bir dizi tedbirlerin alındığını ifade ederek, resmi plakalı belediye otobüsüyle Alanya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde çalışan sağlık görevlilerine servis hizmeti dışında sefer yapılmayacak dedi.
Tabii ki elbette bu Allah'tan gelen bir şey. Hepimiz zarar gördük ama ancak biz bunu çekeceğiz. Nasıl? Sabırla, duayla bir an önce eski vaziyetimize kavuşmak dileğiyle bir umut içerisinde devam ediyoruz. Ee, şimdi sokağa çıkma yasağında elbette tabii kanunlara, nizamlara uyacağız. Sokağa çıkma yasağı, geçenlerde söylediğimiz gibi sokağa çıkma yasağı var, otobüsler niye yok? Sokağa çıkma yasağı olan bir yerde ulaşım olur mu? Olmaz. Onun için bu aralarda iki tane siyah plakalı aracımız var. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin sokağa çıkma yasağı günlerde biz bunları koyuyoruz. Bunların da koymamızın sebebi polis teşkilatımız, jandarmamız ve sağlık çalışanları yerlerine ulaştırmamız için biz bu tedbirleri aldık. Ancak biz burada bazı şeylere üzülüyoruz. Şimdi servis camiası olsun, ötek olsun, berik olsun. Biz burada e, Türkiye'de bizim üstümüz var. Konfederasyon, federasyon. Buralardan çıkan kararları takip ediyoruz. Biz buralarla yazışma yapıyoruz. Devletimizden bir katkı alabilir miyiz diye, bilhassa servis camiasına bir faydalanabilir miyiz diye. Ancak sadece Alanya'mız değil, İstanbul, Ankara, İzmir, Adana büyük şehirlerin hepsinde onar on beşer bin tane servis aracı var. Yani bir biz değil, ben kendi açımdan söylüyorum ama bunları düşünmek lazım. Burada beş altı tane bizim kendi arkadaşlarımız var. İkiye bir sosyal medyalardan yazı falan yazıyor. Bugün de bir açıklama yaptım kendi medyamla. Bunları esefle bakın, esefle kınıyorum. Şimdi bugünlerde bu ortamda önüne gelen eline telefonu alıp sosyal medyadan paylaşım yapması yanlış. Yanlış. Bu bir salgın. Biz önümüzdeki günlerde biz bunları Allah'ın izniyle atlatıp normale döneceğiz. Bu bir bizim başımızda değil, dünyanın başında, ülkemizin başında. Onun için sabır kanaat edeceğiz. Evet.
Peki başkanım, Ramazan dolayısıyla seferlerde bir düzenleme var. O konuda da bilgilendirebilir miyiz vatandaşlarımızı?
Evet, Ramazan ayında ulaşımda herhangi hiçbir aksaklık olmayacak. Aynen kaldığımız yerden sokağa çıkma yasağı olursa anca, sokağa çıkma yasağı olursa söylediğim gibi iki tane siyah plakamız var. Onları seyrettiririz büyük şehrimizle ilgili. Onun dışında sokağa çıkma yasağı demek araç kıpırdamaz.
Olmazsa eski düzen Doğu ve Batı bölgelerindeki bütün hatlarımızda ulaşım devam edecek. Herhangi hiçbir sıkıntımız yok ve yaşatmayacağız Allah'ın izniyle.
Son sefer kaçta peki başkanım şehir merkezi?
Son seferlerimiz Dinek Mahmutlar arası saat altıda. Demirtaş'ta saat sekizde. Batı bölgelerinde yine aynı. Zaten insanlarımız biliyorsun herkes evlerine kapandığı için kimse yok. Bu nedenle tabii ki bizim burada kusurumuz olursa da halkımız, vatandaşlarımıza şimdiden özür diliyoruz. Bunları ilerleyen yavaş yavaş önümüzdeki günlerde telef edeceğiz. Bunun ismi ulaşım. Ulaşım dediğiniz zaman bazı kısıtlamalar, kısıtlıklar, ufak tefek aksaklıklar meydana gelir. Onun için de şimdiden halkımdan, herkesten bu tür bir şeyler varsa da özür diliyoruz.